Hoş, teşekkür ederim. Dilara teşekkür ederim. Metin aşkım teşekkür <laughs> ederim. Yapma artık.
En sevdiğin manken.
Nora teşekkür ederim. Yani öyle sevdiğim diyebileceğim bir manken yok. Denizde zaten şu an ün yapmış son senelerde bir manken yok.
En sevdiğin şarkı.
En sevdiğim şarkı değişiyor. Yani şu an Olmazlara İnat olabilir Metin'le şarkımız. O şarkıyı teşekkür ederim. O şarkıyı her şey yaptığımda, duyduğumda ya da açtığımda zaten Metin'le şarkımız, Metin aklıma geliyor. Nora teşekkür ederim.
İstanbul'a alışabildin mi? Kolum koptu yazmış biri.
İstanbul'a çok güzel alıştım. <laughs> İstanbul'u çok seviyorum.
<laughs> Estetiğin var mı diye sormuş biri.
Ve çok hızlı alıştım. Berfin zaten ben geldiğimde İstanbul'daydı. O yüzden benim için çok da zor olmadı. Kolay alıştım.
Evet, zaten gelip gidiyordun sık sık yanıma o yüzden.
Evet Yaren teşekkür ederim aşkım benim. Ne estetik?
Estetiğin var mı diye sormuş biri.
Dudak dolgum var. Onun dışında yok. Beroş teşekkür ederim. Noel okuyamadım ama teşekkür ederim. Biri hayır yandan diyorum bir şey yazmıştı, onu okumadım. Okuyamadım.
Kilonu sormuş biri.
Şu an 53 kiloyum.
Daha büyük işler yapabilmek için. Anlatabiliyor muyum? Yoksa ben diğer insan kendi üzerinde de sözleşmeler.
Kaç kardeşsin? 3 kardeşim. Mesut teşekkür ederim.
Ben yapabiliyorum.
Hailey Bieber'a benziyorsun. Evet çok benzeten oldu bu arada.
O görüyor zaten. Biri de birbirine bilgilenmeye
Evlilik konusunda fikrim yani şu an öyle bir şey düşünmüyoruz. Çok çok erken çünkü. Onun öncesinde daha yapacağımız çok fazla planlarımız var. Onlara odaklıyız.
O şeyde bana o anlamda
Ama pat diye yüzüğü de çıkartırsa hayır demem.
güveniyor ama hani kendisi biraz ön planda hissetme tarzı bir şey var.
Haberi olsun. Demir teşekkür ederim. Önüme istekler düşüyor sürekli. Yani
Evet, ben neredeyim?
Evet, kapattı.
Ben
kapat deniyor değil mi? Tamam.
Hı hı.
Senede bu. Ha yani.
Arkadaşlar istek göndermeseniz olur mu? Kimseyi almam yani şu an.
Ki ondan sonraki şey bu arada hani bu o öyle falan filan değil. Bundan sonraki ben kendi üzerime çalışacağım.
Boyum 1.75.
Ha, o olur olmaz bilmem ne var ama yani
Friends'ten sonra en sevdiğin dizi.
zaten çok çağırmadım iki tane arkadaşım dedim ya tamam. Var yani.
Yani en sevdiğim diyebileceğim yok ya. Ben çok dizi de izlemiyorum bu arada. Friends'i de genelde canım sıkıldığında falan açıp izliyorum. 4-5 kere bitirdim. Onun haricinde yemek yerken falan genelde ben çizgi film izlemeyi çok seviyorum. Çizgi film izliyorum yani. Dizi olarak <laughs> onları söyleyebilirim.
Evet.
Yani kimse bunu kimseye geçici görmek istemiyor.
Evet.
Ben de seni geçici görmüyorum, sen de beni geçici görme.
1 milyon beğeni olmuş bu arada.
Çünkü tane bir yorum gördüm.
Bir Hı.
Neyse dur.
Aynen öyle.
Yorgunluk,
Doğru, evet.
Daha bu saatten sonra Mithatcan saçın hep senin istediğin gibi yapsın.
Aynen öyle. Yarın sabah da işlerden uğraşalım, değil mi?
Değil mi? Mace mi?
Serbestliğiz
Mace teşekkür ederim. Mira teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Eylül teşekkür ederim aşklarım. Mithatcan'a en çok kıvırcık yakıştırıyorum.
Ben sana dönerim
Önleri atıyor ya ama alnını çok kaşındırıyor. Onu çok yapmak istemiyor ama bence çok yakışıyor. Alışacak, yapacak bir şey yok.
Yaşama. Tamam mı?
Çok güzelsin. Teşekkür ederim aşkım.
Onu
Nora teşekkür ederim aşkım.
Var. Aynen öyle. Ben biraz da şöyle hani gerginleşirim diye dar vakti kapatırlar.
Yok zaten onu yapmam. Gerginliğin tabii ki yapacak bir şey yok.
<laughs>
Artık evdekiyle bir sakin versin.
Evdeki de bir sakin ol.
Ne yapayım?
Doğru.
90. Evet, tercih sen onu tercih yap.
Evet. 2-3 dakika yeter.
Evet.
Hı?
Arkadaşlar bu
Evet.
İster beğen ister beğenme.
Bak şu işte bile, bak şu ticari işte bile biraz zor oluyor.
Kızlar kilo vermek için ben genelde çok, yani nasıl desem, genelde kendimi aç bırakarak hep kilo verirdim ama çok sağlıksız bir şey.
Zaten ticaret zor. Bak ben çarpı
Siz sakın onu yapmayın.
O yüzden ne siyaset yapacağım, ne siyaset yapacağım, ne taraftarlık yapacağım.
Onun yerine daha çok sağlıklı beslenmeye özen gösterin.
Ne pul yapacağım, ne siyaset yapacağım, ne
Kalori açığı yaratın en önemlisi ve bol bol su için.
Sen ağasın, sen paşamsın. Halk arasında ben istemiyorum.
Efendim anne.
Şeyden
Alo.
Çok
Bu dünkü bölüm hakkında da çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Karşı tarafa cevap hakkı doğurmak istemiyorum. Onun için de hukuki süreci başlattık. Başlattık Metin'le. Bilginiz olsun. Dilimdeki piercing ilk deldirdiğimde hiç acımadı. <laughs> 11. sınıfta deldirmiştim bu arada. Bayağıdır benimle beraber. O yüzden hiç çıkartmıyorum. Benden bir parça oldu. Ama deldirdikten bir hafta sonra, pardon bir hafta içerisinde o kadar çok canım yandı ki. Sabah kalkıyorum, tansiyonum düşüyor. Hiçbir şey yiyemiyorum. Çorbayla pipeti çorbayla <laughs> içiyorum. <laughs> O kadar zor bir süreçti ki. Boyum 1.75.
Gerçek hayatta hayranlarına karşılaşınca heyecanlanıyor musun? Evet, bu arada belli etmemeye çalışıyorum ama çok heyecanlanıyorum. Emin olun ben sizden daha çok heyecanlanıyorum. Evet kalsın, teşekkür ederim. Gold mu silver mı? Bence gold. Ben gold kadınıyım. YouTube kanalı şu anlık aklımızda bir yerde evet var. Düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama onun öncesinde daha farklı planlarımız var.
Programı nereden izleyebilirim yazmış birkaç kişi.
Kızlar ben Amazon'u biliyorum sadece.
Hı hı. Hayır, eskiden YouTube'da yayınlanıyordu ya, o yüzden Amazon'u söyle ki oradan üye olup izlesinler diye söyledim.
Hı hı. Bir demiş ki Berfin'i de göster. <laughs> Göstereyim.
Ay. Selam.
<laughs>
En büyük
Duygularınla mı hareket edersin, mantığınla mı? Normalde mantığımla hareket ederdim ama <laughs> bu sefer öyle olmadı.
en büyük kardeş sen misin? Yani kardeşlerin arasında en büyüğü sen misin yazmış.
Evet, ben ablayım. 2 tane kız kardeşim var. İkizler olmak çok zor değil mi? Çok zor ama bence çok güzel. İyi ki İkizler Burcu'yum.
Bölümlerde en sevdiğin kıyafetini soruyorlar. En beğendiğin.
Ben şeyi çok beğendim. O gün aslında çok çirkin olduğumu düşünmüştüm ama bölüm yayınlandıktan sonra çok hoşuma gitti. Bir tane ben bir jean giymiştim. Kaçıncı bölüm? İlk bir haftalık bölümdeydi galiba. Koyu bir jean vardı. Üstünde de siyah bir üst vardı. Sırtı açıktı. Siyah topuklum vardı. Metin de siyahtı hatta o gün. Ben o kombine bayıldım. Ve onu tekrar yapmak istiyorum. Aşkım teşekkür ederim. Evet diyorum. Çekimler devam ediyor. Şu an aradayız. Turuncu da çok yakışıyor sana. Ya ben o gün o bölümde bildiğin saçlarım keçi boynuzu falan böyle yani şöyle. İlk gördüğümde <laughs> dedim ki bu ben değilim. Ama ben de beğendim sonradan. Metincan nerede? Evde.
Yüzüğünü göstermeni istemiş biri. <chuckles>
Yüzüğü değiştirdik bu arada. Metin şey yaptı, küçülttürdü ama bu da büyük geliyor. Aslında bunu da değiştirmek lazım.
Doğum günün ne zaman?
7 Haziran. Abla gerçek hayatta sinirli misin? Yani <laughs> sinir değişiyor.